Evet, bugün sizlerle beraber Gratis'in Biolis markasının birkaç ürününü deneyeceğim. Biolis'in lip tintleri. Bu 669 Rose Hashtag ucu. Şey ya, boya kalemi gibi. Bunu sürmesi çok zor ya. Bu nasıl tint be? Ay ne uğraş. Bak renk olarak çok güzel oluyor. Bence sürmesi zor. Keçi uçlu kalem gibi. Yani kitabı boyuyormuş gibi dudağımı boyuyorum ve şu an dudağımı yakıyor dudağımı. Ya bunu uğraşacaksın, normal ruj sür gitsin yani. Ben açıkçası pek beğenmedim. Hiçbir şekilde gelmiyor. Ya da bunu sürüp üstüne parlatıcı bir şey süreceksiniz ya. 814 Blue Line. Naneli sanırsam, bir nane kokusu var. Bu tintin üstüne sürdüğümde çok güzel gözüküyor bence. Böyle bir rujunu aldım. Numarası. Kokusu yok. Renk olarak falan da güzel. Yumuşacık bir yapısı var. Bu da tek başına bu şekilde gözüküyor.